Merhaba, Kazanım 21 testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz. Bir kumbarada 25 kuruş ve 50 kuruşluk madeni paralardan 60 tane var. Tamam da ne kadar 25 kuruş, ne kadar 50 kuruş olduğunu biliyor muyum? Yok. O zaman şöyle yapalım mı? 25 kuruş ve 50 kuruş. Tamam. Şimdi bundan x tane olsun. Tamam mı? 60 tane varsa toplam demek ki 60 eksi x tane de bundan var. Diyor ki kumbaradaki paraların toplamı 25 lira. Aslında hani kuruş hesabı yapacağımız için bunu da neye çevirelim? Kuruşa çevirelim. 2500 kuruş. Tamam. Şimdi elinde 25 kuruşluklardan x tane varsa bunu çarparsan neyi bulursun? Toplam tutarı artı 50 çarpı 60 eksi x. Bu da ne oldu? 2500. Şimdi bu işlemleri birazcık yapacağız. Şöyle yapalım mı? Daha kestirme yoldan. Bak. Bir da bu da basit işlem. Aynen böyle yapalım. Hani 25x artı. Şimdi 50 ile 60'ı çarp 3000. Şimdi 50 ile de bunu çarp. Eksi 50x eşittir 2500. Tamam. Şimdi burada ne var? 3000 eksi 25x eşittir 2500. Doğru mu? Peki 3000'den ne çıkarsa 2500? 500. Demek ki 25x neye eşit? 500'e eşit. O zaman x kaç? 20. Tamam. Ama bana neyi soruyor? Kaç tane 50 kuruş var? Şimdi ben 50 kuruşluklara 60 eksi x demedim mi? X'i getirip işte şurada yerine yazarsan 40 tane olmuş olur. Gördünüz mü? İşte bakın problemleri çok güzel bir şekilde böyle x diyerek, y diyerek, denklemler kurarak kolay bir şekilde çözüyoruz. Tabii kolay demek biraz abartı. Bazen de zorlanacağız yani, tamam mı? 2. Bir mağazada satılan iki çeşit sehpanın ürün kataloğundaki kod numaraları ve fiyatları aşağıda verilmiştir. İşte kodu buymuş, 25 liraymış falanmış filanmış. Tamam. Bu iki çeşit sehpadan toplam 5 adet alan müşteri. Hangisinde ne kadar aldı ki? Bundan x tane alsın. Bundan o zaman 5 eksi x tane almalı. Değil mi? Gibi. Toplam 140 lira ödemiş. Tamam. O zaman 25x kırmızı olan ödemişim. Öbürünün fiyatı 30 mu? Bundan da kaç tane aldım? 5 eksi x tane aldım. Toplamda 140 lira ödedim. Bir bulalım bakalım x'i. 25x artı. Şimdi bunu çarptığın zaman 150 eksi 30x eşittir 140. Tamam. Ne oldu şimdi? 150 eksi 5x eşittir 140. İşte 140 öbür tarafa atalım. 5x öbür tarafa atalım. O zaman x eşittir 2. Bakın kırmızı sehpadan 2 tane almış. Diyor ki buna göre bu müşterinin satın aldığı tüm sehpalardaki toplam ayak sayısı kaçtır?
Satın aldığı tüm sehpalardaki toplam ayak sayısından bahsediyor. Şimdi 2 tane kırmızı aldı değil mi? Bunda kaç tane var? 3 tane var. Peki x 2 iken 5 eksi x ne olur? 3 olur. 3 tane de yeşil almış oldu. Artı 3 tane yeşil ama bunda 4 tane ayak var. Yani 6 artı 12'den toplamda 18 tane ayak varmış. Anlaştık mı? Gördünüz. Şimdi soru böyle sanki kaç tane kırmızı sehpa almıştır sorusu gibi ama çat bir baktın farklı bir şey soruyor. <laughs> Tamam. Ama bilince oluyor bu iş. İzci kampına giden 106 kişilik bir öğrenci grubu kampta 30 çadır kurmuştur. Çadırlar 3 kişilik ve 5 kişilik iki tipte hazırlanmıştır. Şimdi kaç tane 3 kişilik çadır var? Bilmiyorum ki. O zaman bu 3 kişilik olsun. <clears throat> Bu da 5 kişilik olsun. Peki kaç tane? İşte x tane. Peki 30 çadır mı kurulmuş? Evet. O zaman 30 eksi x tane de 5 kişilik çadır kurulmuş. Şimdi bu 106 tane arkadaş bu çadırlarda kalacak değil mi? O zaman bakın çadır sayısıyla kişi sayısı. Yani hani o çadır 3 kişilik ya, değil mi? 3x artı 5 çarpı 30 eksi x eşittir ne olacak? 106 olmuş olacak. Şimdi 3x artı 5 ile 30'u çarp 150 eksi 5x eşittir 106. Burası ne oldu? 150 eksi 2x eşittir 106. 106'yı öbür tarafa, 2x'i de öbür tarafa atarsak 44 eşittir 2x'ten x eşittir 22. Bana diyor ki kaç çadırda 3 kişi kalmıştır? Yani x kişi kalmıştır. Bunu soruyor işte benden. O zaman cevap ne olacak? 22 olmuş olacak. Anlaştık. Sorularımız bu şekildeydi. Diğer kazanım testlerinde görüşürüz.